Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Amerikan otomobil tarihinin efsanelerinden birini kutusundan çıkarıyoruz. bin dokuz yüz altmış yedi Pontiac Firebird. Acme'nin titiz işçiliğiyle bire on sekiz ölçekte hayat bulan bu model, klasik otomobil tutkunlarının gözdelerinden biri. Modeli dikkatlice kutusundan çıkartıyoruz. Model herhangi bir vidayla kutusuna bağlı değil. Fakat kutusuna tam oturmuş ve çıkarırken biraz zorlandım. Model oldukça ağır ve boyası çok kaliteli görünüyor. Detaylara geçersek, ince işlenmiş kapı kolları ve jant üzerindeki Goodyear logolu lastikler, yan taraftaki Firebird amblemi gerçeğiyle birebir yapılmış. Ön kısımdaki panjur detayları ve Pontiac yazısı modele ayrı bir boyut kazandırmış. İç mekana gelecek olursak, öncelikle iki kapı da açılabiliyor ve ince detaylı menteşeleri sayesinde gerçeğe çok yakın bir his veriyor. E, kırmızı emniyet kemeri detaylı döşemeler, halı dokulu paspaslar gerçeklik hissini arttırıyor. Detaylı gösterge paneli ve ahşap efektli direksiyon bizi karşılıyor. Kapıları dikkatlice kapatıyoruz. Bagajı açtığımızda ise bizi hem bir yedek lastik ve kriko seti hem de bu modelin limitli üretim numarası karşılıyor. Koleksiyoncular için en önemli detaylardan biri işte bu. Kaputun altına geçtiğimizde ise Pontiac'ın o dönemki motorunu birebir yansıtan muazzam bir motor detayı var. Kablolar, hortumlar, hava filtresi kapağı ve hatta fren hidrolik haznesi bile eksiksiz modellenmiş. Üstelik ön tekerler direksiyonla senkronize çalışıyor. Yani direksiyonu çevirdiğinizde tekerler de dönüyor. Modeli tekrar kutusuna dikkatlice koyuyoruz. Kutu modelin koruması ve sarsıntıdan etkilenmemesi için birçok detay muhafazaya sahip. Kutunun üstünde bir göz var ve içinden ayrıca hardtop tavan da çıkıyor. Bu sayede isterseniz aracınızı üstü kapalı da sergileyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni kutu açılımlarında görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.